Merhaba, ben Maskeli. MEV Koleji olarak eğitim ve öğretimimiz sağlıklı ve kesintisiz devam etsin diye yeni döneme okulumuz titizlikle hazırlanmış. Gelin okulumuzun almış olduğu önlemleri sizinle paylaşayım. Okul servislerinde servis şoför ve hosteslerimiz dahil olmak üzere hepimiz kişisel hijyen kurallarına uymalıyız ve mutlaka maske takmalıyız. Araç içinde COVID-19 ile ilgili uyulması gereken kurallar görünür bir şekilde asılıdır. Servisimize binerken araç giriş kapıları yanında bulunan el antiseptiğini kullanarak ellerimizi dezenfekte etmeliyiz. Serviste her gün aynı koltuğa oturmalıyız. Okulumuz her gün Sağlık Bakanlığı onaylı kollodiyal gümüş ve hidrojen peroksit içeren materyaller ve cihazlarla dezenfekte edilir. Kapı kolları, merdiven kollukları, sıralar, panolar, musluklar gibi el teması olan ortak alanların temizliği temizlik personellerimiz tarafından sık aralıklarla gerçekleştirilir. Okulumuza girerken okul hemşiremiz ateş ölçümü yapar. Hijyen paspasında ayakkabılarımızı temizlemeli, ellerimizi bir daha dezenfekte etmeli ve sosyal mesafe kuralları çerçevesinde okula giriş yapmalıyız. Sınıflarımızda giriş ve çıkışlarda sosyal mesafenin korunarak hareket edilmesinden sınıf öğretmenlerimiz ve nöbetçi yöneticilerimiz sorumludur. Ders araç ve gereçlerini kesinlikle ortak kullanmamalıyız. Dersler esnasında arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle aramızda en az 1 metre mesafe olacak şekilde oturmalıyız ve mutlaka maske takmalıyız. Sıralar üzerinde tüm öğrencilerimizin isimlerinin olduğu etiketler yer alıyor. Bu etiketlere dikkat ederek her gün aynı sıraya oturmalıyız. Öğrendiğimiz sosyal mesafe kuralları dahilinde teneffüslerde temassız oyunlar oynamalıyız. Arkadaşlarımızla sabit kişilerden oluşan dörtlü gruplar halinde oyunlar oynamalı ve başka gruplara dahil olmamaya dikkat etmeliyiz. Ana sınıfı ve tüm sınıf öğretmenlerimiz her gün nöbetçi öğretmen olarak sınıflarımızın başında bulunur. Yemekhane görevlilerimiz hijyen kuralları dahilinde her gün bone, siperlik, maske ve eldiven gibi kişisel koruyucu ekipmanlar kullanır. Biz de yemeklerden önce ellerimizi yıkamalıyız. Yemeklerimizi sosyal mesafe kuralları çerçevesinde dörder kişilik gruplar halinde yemeliyiz. Arkadaşlarımızla aramızda çatal, kaşık, ekmek, su gibi alışverişler yapmamalıyız. Yanımızda mutlaka yedek maske bulundurmalıyız. Sınıflarımıza girerken eski maskemizi pedallı maske ve eldiven atık kutusuna atmalı ve yedek maskemizi takmalıyız.
Görevli hemşire gün içinde sınıfları gezerek tüm öğrencilerimizin ateşlerini tekrar ölçecek. Ateşi 37,5'un üzerine çıkan arkadaşımız sınıftan çıkartılarak izolasyon odasına alınacak ve ellerini dezenfekte etmesi sağlanacak. Vakit kaybetmeden arkadaşımızın velisi bilgilendirilerek okula çağrılacak. Giriş kapısından velisine teslim edilerek sağlık kuruluşuna yönlendirilecek. Arkadaşımızın ve velisinin durumu okul yönetimimiz tarafından takip edilecek. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgınını hep birlikte alacağımız tedbirlerle yeneceğimize inanıyoruz. Hepimize yeni eğitim ve öğretim yılında başarılar.